Herkese yepyeni bir günden selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? E, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. E, bugün e, çok daha enerjik uyandım. Şöyle bakımlarımı da yaptım. Kendime geldim. Az önce de zaten çamaşırları e, makineden çıkardım. Onları hemen beraber e, serelim. Bir posta daha attım ama yani sadece birkaç parça bir şey, böyle kırmızı beyaz olan e, bir şeyler. Daha doğrusu Zeyd'in bir ceketi vardı. Ko- Burası kırmızı. Yani bu, e, burası da beyaz. Onu her şeyle yıkayamıyorum renk geliyor diye. Bir de böyle kalpli benim pijamam vardı beyaz kırmızı. Sadece onları attım. Onları ayrı yıkamam lazım. E, başka da çamaşır yok zaten. Yani son çamaşırım onlardı. Şimdi e, sereceğim bu çıkardıklarımı. Bugün günlerden bu arada pazar. Oğluşum burada. Bir bakalım. O da bugün banyosunu yaptı da şu an yine pasaklı olmuş. Merhaba ablalar. Merhaba abiler. Öyle de. Hadi. Merhaba de, hoş geldiniz. Hadi. Ama neden şımarıyorsun? Merhaba de.
Da.
Aşkım.
Ba.
Annem.
Ba.
Annem.
Ba.
Oh, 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 oh. Yavaş, tamam tamam tamam, anladık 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 annem, tamam.
O.
Tamam. Ay. Annem, anne kuzusu.
O.
Hadi gel çamaşır serelim, bana yardım edecek mi? Zeyt, anne yardım edecek misin?
Burada.
Bugün bu arada e, bir planımız yok, evdeyiz.
Burada la.
Üstüm neden kaymış?
Anne burada la.
Evet, orada çamaşır annem. Şimdi onları serelim. Sizi de tripoda takmaya çalışayım. Hadi bakalım. Sen onu daha yeni taşımaya mı çalıştın?
Hı?
Zeyt bana yardım edecek değil mi? Değil mi annem? Hadi gel şu tripoda sizi takmaya çalışacağım. Akif de orada uzanıyor. Ee, şöyle olur herhalde. İyi gibi. Değil mi anneciğim? Ya Zeyt çok güzel iş yapabiliyor. Siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz benim oğlum ne kadar güzel iş yapıyor. Babası. Çırpıyor bir de.
Baba.
Evet, çoraplar da onları sonra sepetin kenarına asarız anneciğim.
Hı?
Wow, Zeyt tişörtü çırpmış bir de.
Orada doğru buraya.
Bayıldım, bayıldım. Oraya mı koydun?
Hı?
Ha, öyle mi?
Ole.
Öyle.
Ole. Oy.
Oy. Dur buraya büyüğünü asalım. Dur anneciğim. Oraya mı astın?
Ha?
Şuraya asalım onu bak.
Burada istiyorum.
Bakayım. Hı, sen bana ver ben asayım, tamam mı? Kendini yorma o kadar.
Ben de bunu.
He?
Ben de burada kadın.
Ha, tamam ver yardım edeyim. Ha sen mi yapacaksın?
Ben
İyi hadi yap bakalım. Bir şey olmadı. Olur böyle kazalar. Ağırlık çöktü ya o tarafa, o yüzden Zeytinizde. O taraf ağır oldu ya, bu taraf boş olduğu için düştü. Dur anneye ver, anne yapsın.
ben de yapacağım.
Tamam sen de yapacaksın aşkım.
Ben de yapıyorum.
Evet.
Bak. Ben de yaptım ben.
Aferin sana.
Oy, kesti.
Sen, sen benim... Evet düştü. Sen benim elime ver ben asayım, olur mu?
Elime.
Hı hı. Sen bana vereceksin anne, ben değil. Sen bana vereceksin, ben de asacağım.
Ben de açacağım.
Bu arada bu yıkadıklarım hep ev e, kıyafetleri, o yüzden hepsini bir attım.
Bak. Şurada. Şurada mı?
Evet.
Babasın, babanın,
Evet babanın.
babanın şurada.
Bu kimin?
Babanın.
Hayır bu kimin bak.
Hı?
Babanın.
Hayır, bu babaya olmaz, bu senin.
Bu bir.
O da mutfak bezi.
Bu burada.
Bu da senin pijaman.
Bizim dede.
Hı hı.
Burada.
Ha, Azat pijamasını unutmuş bizde. Ay, nereye çekiyorsun Rümeysa?
Da.
He? O da çorap, evet.
O bu.
O kimin çorabıymış?
O bir de.
Senin mi? Evet.
O burada da.
Doğru anneciğim.
O da. O burada da.
Evet annem. Hadi sen benim elime ver.
Bu da bunu bu. Bu da bunu.
Evet. Hı hı.
O bu baba da babası.
Evet öyle anne.
O baba anne o baba tadı.
Evet, o babanın aşkım, evet. Babanın. Doğru bildin.
O baba da da da. O bu da o o bu bunu bunu o bunu da o bunu baba.
Babasına götürüyor şimdi. Hı? Evet, ha çorabı var değil mi? Evet, gerek yok, gel.
O burada da baba.
Aynen aynen, baban ayağında çorap var. O elindeki ıslak zaten, o kuruması lazım ya önce. Önce kuruması lazım aşkım.
Bir de.
Aferin sana. Çok akıllısın sen. Akıllı bıdık.
O da.
Bu da.
Da.
Canlar, aradan biraz vakit geçti. Ee, şu an böyle tavuklu domates soslu makarna yaptım. Ee, şimdi yiyeceğim ben. Bu benim bugünkü akşam yemeğim olacak. Zeyd'e de bırakacağım. Akif dışarıya çıktı. O büyük ihtimalle dışarıda yer. Yani hem dünden yoğurt çorbam var hem de böyle yanına makarna yapayım dedim. Oğluşumla beraber yiyelim. Şöyle soğanlı, tavuk göğüslü. Pek sebzem yoktu. O yüzden şöyle sade domatesli yaptım arkadaşlar. E, üzerine de bir peynir gezdiririm. Mis gibi. Yanına da turşu. Allah bereket versin. Bir de kolamı içerim. En sevdiğim menü diyebilirim yani. Makarnanın her, her türlüsüne e, bayılıyorum gerçekten. Neyse, o zaman bize şimdiden afiyet olsun.
Two.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi oğluşumla oyun oynayacağız değil mi Zeytin Mirza? Terliklerimi çıkartayım oğlum.
Ben
Tamam. Şimdi iki tane kamyonumuz var.
Yeah.
Bu kamyon normalde bir tanesi Azad'ın da ama anneanne burada unutmuş değil mi?
Baba ana.
Bir tane baba sana almıştı bir tane, bir tane de Azad'a almıştı aynısından.
O baba adı.
Evet anneciğim. Şimdi bir tanesiyle ben oynayayım, bir tanesiyle de sen oyna. Hep e, bu iki kamyonu getiriyor. Bana diyor ki park edelim, oynayalım beraber. Anne beraber oynayalım. Böyle diyor. Beraber.
Devam et.
Evet, beraber. <laughs> Senin ağzını yerim.
Burada.
Evet, o da siyah araba.
Bunu.
Aa, o da e, şey, hız sınırı. Yani yüz yirmiyi geçemeyiz.
Babi.
Bunu buraya yola koyalım. Hız sınırı hep aklımızda bulunsun, tamam mı?
Ben de Cepat
Gözümüzün önünde olsun. Şu e, bavulumu da çok seviyor. Çantasını tekerli. İçine arabalarını dolduruyor. Kapağı da var normalde. Tamam annem. Hadi onu da benim, onun da benimkine koy.
Tamam.
Buraya koy, ona yer var. Tamam. Hadi bakalım, kamyonlar yola çıkacak. Aa, bir tane daha mı var? Tamam, hadi gel gidelim.
Hadi
Biz hep böyle sürüyoruz değil mi arabaları? Evet, kamyonlar yola çıktı. Evet anneciğim, şöyle.
Uy.
Aa, düştü mü hız sınırı?
Hı?
Dikkat et, polis görmesin onu. O düşerse yasak. Onlara dikkat etmemiz lazım.
Ben de bunu oynuyorum.
Bunu mu oynuyorsun ama aynısı var sende.
Ben de bunu.
Tamam. Değiştirelim. Değiştirelim o zaman.
Ben de bunu.
Ha, sen küçük arabaları istiyorsun.
Hı?
Öyle mi?
Öyle.
Öyle.
Ben de diyorum.
Yine üstünü tüm batırdın Zeyt Mirza. Sana kıyafet dayanmıyor. Neyse, sonra zaten pijamalarını giyeceğim.
Uçak. Anne uçak.
Evet.
Geliyor.
Bu arada ikide bir uçak uçuyor bizim buradan. İkide bir sesi geliyor. Zeyt de diyor anne uçak uçuyor, anne helikopter uçuyor. Değil mi?
De.
Gidiyorum ben. Bay bay. Hadi park alanına gidelim.
Ne? Ben de bunu. Bunu ben de bunu.
Hı?
Ay.
Tamam.
Ben de bunu. Ben de bunu.
Ha, iksiri mi süreceksin? Anne sürmesin mi?
Bunu. Bunu bunu bak.
Ha, tamam.
Ben de bunu değil.
Bak bunu açıp aşağı arabalar gidebilir. Şimdi park ettik, arabalar aşağı inecek rampadan.
Ben de bunu. Ben de bunu.
Düt, Spider-Man arabası geliyor.
Ben de bunu.
Hadi sen de indir.
Bu.
Hı hı. Ha, sen inmiyorsun.
Bu.
Tamam, o zaman tekrar araba e, kamyonumun üstüne çıkayım ben en iyisi. Düt düt düt.
Bir.
Geri kapatalım. Bunu kapatalım, arabalar arkadan düşmesin değil mi anneciğim?
Apartment.
Evet, bunu kapatmamız lazım. Yoksa arabalar yuvarlanır gider.
Ola.
Evet.
Ola.
Öyle. Hadi el salla arkadaşlara. Telefona el salla. Halo yap, halo yap. Gördüler mi ki çok hızlı yaptın ama. Hı hı, çok hızlı el salladın.
Hı? Anne dala.
Efendim anne.
Anne dala.
El sallayayım. Alo.
Ben de dala.
Evet.
Alo.
Bir tane sarılır mısın bana?
Oy canım canım canım. Oh mis kokulu yavrum benim. Anne seni çok seviyor. Sen de anneyi seviyor musun?
Anneciğim.
Seviyorum. Senin ağzını yerim ben.
Diyor.
Senin o bal ağzını yerim.
Ona.
Tamam hadi gel.
Diyorum bunu.
Hadi gidiyoruz. Gidiyorum ben güle güle.
Ona nere?
Kamyonet evine gidiyor.
Diyor.
Artık işi bitmiş, eve gidiyor. İş çıkışı oldu şimdi.
Oy. Bitti.
Düştü annem. Yavaş sür. Arabaların düşer o zaman. O zaman arabaların düşer biliyor musun?
Ki.
Bip. <laughs> Hep de beni kontrol ediyorsun Zeyt.
Hı?
Zeyt kaza oldu. Kaza oldu. Aa inanamıyorum. Hemen polisi aramamız lazım.
Hı?
Arkadan vurdum çünkü sana. Görmeden oldu. Hemen polisi arayayım.
Attım.
Arıyorum bak. Merhaba, polisle mi görüşüyorum? E, maalesef tatsız bir olay oldu. Hemen size bildirdiğim noktaya gelebilir misiniz? Evet, evet. Zeyt Mirza Bey'in arabasına vurdum ne yazık ki. Büyük bir kaza oldu. Çok üzgünüm. Lütfen hemen bekliyorum sizi.
Burada.
Değil, aa geliyormuş annem polis.
Hı?
Polisi aradım.
Biz aradık.
Evet.
Bir.
Polisi aradım, gelecek şimdi çünkü kaza oldu ya hani. Bakması lazım, incelemesi lazım. Ya.
Tata attı bunu. Tata. Aa.
Bal.
Tata.
Bal çocuk. Kendime geçenlerde maskara almıştım. Bu arada maskaram hep soruluyor. Ben genelde hep Catrice markasının maskarasını kullanıyorum arkadaşlar ve gerçekten çok çok memnun kalıyorum. Ee, bundan yani bunu ikinci defa alıyorum. Ee, ve başka bir pembe maskarası daha var. Onu da çok severek kullanıyorum. Yani hepsiyle şimdiye kadar çok memnun kaldım. Ee, fiyatı da beş euro galiba, öyle bir şeydi. Ee, yani tavsiye ederim. Yenisini aldım gördüğünüz gibi. Bir de şunu gördüm.
Burada.
Rengi çok güzel. Bu renk bende zaten vardı ama bitti sanırım ve bir euroydu.
Burada.
Aynen bakın indirimdeydi.
Anne burada.
O yüzden almak istedim.
Anne burada.
Nerede böcek?
Burada.
Hani?
Burada. Burada.
Aa! Gerçekten böcek. Zeyt. Tutma, tutma. O uçan böcek. Aa bak uçacak. Ay ben de sandım şaka yapıyor Zeyt. Hayır tutma tutma. Ay hiç korkmuyor da Allah'ım.
Hello.
Hiç korkmuyorsun.
Huh?
O uçsun annem, bırak evine gitsin. Bak uçuyor. O uçan böcek, camlar hep açık ya, yedi yirmi dört içeri giriyorlar hep.
Normal. Bak uçuyor. Ay senin şeyine çarptı Zeyt, kamyonuna çarptı. Gördün mü? Rahat bırak, tamam mı? Bak uçuyor. Bak gitti. Bu niye böyle uçuyor kız? Oraya buraya vuruyor kendini. Dışarının yolunu bulsa bari. <laughs> Öyle canlar, bunları size göstereyim. Daha yeni çantadan çıkardım, o yüzden aklıma geldi. Gideyim de makyaj masama, e, dolabıma koyayım. E, bugün de bu arada niye netleme sorunu yaşıyorum? Başka da bir şey çekmem galiba. Burada da hatta videoyu kapatayım direkt. Sanırım biraz kısa oldu ama e, yani bugün pek bir şey yapmadım. O yüzden de e, kısa bir video ortaya çıktı. Yine de tabii umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. E, şimdi Zeyt'ten biraz daha oynayacağım. Sonra oyuncaklarını kaldıracağım. Ondan sonra zaten uyku saati. Uyur inşallah. Değil mi oğlum? Evet, böcek daha orada uçuyor. Neyse hadi görüşürüz canlar.